Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. 2 Nisan 2024 itibariyle yarınki enflasyon rakamları öncesinde piyasayı bir değerlendirelim. Öncelikle yarınki beklentiye bir bakalım. Bir önceki enflasyon rakamı 67.07 idi. Yarın beklenen rakam 69.10. Aylıkta da %3,5 artış, bir önceki %4.53'tü. Aylık hızında bir düşüş ama yıllık enflasyona bakıldığında bir artış bekleniyor. %70 sınırına dayanması, Mayıs enflasyonu itibariyle de %75 piyasa tarafınca öngörülüyor. Durumlar bu şekilde. Şimdi kur tarafına baktığımızda seçim öncesi 500 baz puanlık faiz kararı piyasayı domine etmeyi başardı. Ve kur tarafındaki sakinliği de oluşturdu. Burada da bir problem yok. Hatta 40-50 kuruş kadar geri çekilmelere sürpriz gözüyle bakmayacağız dedik. Ama birçoğunuz ne yaptı? Döviz bürolarının yolunu tuttu ve şimdi de bunun pişmanlığını yaşayanlarımız var. Burada bir problem yok. Böyle bir hata yapabilirsiniz. Bu anlayışla karşılanabilir. Çünkü herkes profesyonel değil. Herkes piyasayı çok düzgün okuyamıyor. Ve birçok kişi de maalesef siyasi görüşüne göre yapılan analizlere itimat ettiği için bu şekilde ters köşe oluyor. Bundan sonra ne olur? Arkadaşlar, seçim bittiğine göre çok önemli bir belirsizlik bitti. Ve ana muhalefet lideri olsun Özgür Özel beyefendi ve aynı zamanda Başkan Erdoğan olsun, iki tarafta erken seçim vesaire bu tartışmaları gündeme getirmeyecek. Getireni zaten halk sandığa gömer bu noktada. Çünkü erken seçim demek ve erken seçime gidilecek olması piyasanın içinden geçer. Bunu söyleyeyim. Piyasanın içinden geçmesi demek de halkın hiç istemediği bir durum olur. O yüzden bugün de dün de Özgür Özel'in de söylediği gibi halkımız talep ederse biz gündeme getiririz dedi. O da biliyor çünkü başına gelecekleri o da biliyor. Burada bir problem yok. Yani erken seçim mevzularıyla birlikte kendinizi yormayın ki özellikle 40 yaş üzeri, 50 yaş üzeri vatandaşlarımız erken seçimin piyasaya, hayat şartlarına maliyetini zaten çok iyi bir şekilde biliyor. Ben şahsen olmasını istemem. Kur tarafında da 32'nin altına gelindikçe bir alım görüyoruz ama 32'nin altında bir kalıcılık gösterirsek özellikle 31.75 seviyesi çok önemli. Burada 1 liralık daha bir geri çekilme alanı kur tarafında 30-35 aralığındaki stabilizeyi en az 4-5 ay koruyabilir. Bakın bu detay önemli. Şu andaki eğilim zaten buna doğru gidiyor. O zaman da gözlerimiz şu noktaya çevrilecek. Birazdan bu noktayı borsayla bağlantılayacağız.
Şu kanal hareketi geçerliliğini koruduğu sürece dolar alıp medet umanlar ne yapacak? Tedbirli olacak. Bir çöküş olmaz ama 30-35 aralığındaki git gel burada yabancı yatırımcının ilgisini Türkiye piyasalarına arttırır. Bunu da söyleyeyim. Göstergelerimiz dinleniyor. Haftalıkta tekrardan sata geçmeye hazırlanan bir gösterge var. Günlükte bir al sinyali, yani yukarı doğru dönüş hareketi yok. Bunu belirteyim. Dikkatli olun. Temkinli duruşunuzu bence devam ettirin. Çok fazla medet ummayın. Gider mi gider ama şu anda değil arkadaşlar. Borsa tarafına geldiğimizde burada bir problem ben görmüyorum. Aksine çok iyimser bir görüntü görüyorum. Piyasa bu seçimi çok sürpriz karşılamadı ki beklentilerimiz de zaten bizim böyleydi. Ama bayram arifesinde olduğumuz unutulmasın. İşlem hacmi tarafında özellikle kredili pozisyonların kapatılıyor olması burada ciddi anlamda sizlerin de yakinen takibinizde olacak. Sebebi tabii belli. Kredi maliyetleri yüksek. Kimse pozisyon taşımak istemez ve 9-10 günlük tatili de gecelik faizle işte diğer taraflarda değerlendirmek isteyenler illaki olacaktır. O yüzden de bu hareketlilik oluyor. Ve yabancı takaslarının da gerçekleştiği bir dönem olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğer mevzu ise Mayıs ayının ilk haftası S&P'nin Türkiye değerlendirmesi gelecek. Bununla birlikte de Nisan ayında da bu şekilde baskılı bir hareket karşımızda duruyor. Ama bakıldığında çok da fazla üzerine düşecek bir durumumuz yok. Çünkü gidecek olma eğilimimiz çok yüksek. Ben burada bunun aksini kesinlikle düşünmüyorum. Ama seçici olmamız çok ciddi derecede önem arz ediyor. Bugün söz verdiğimiz gibi hisse senedi özel analiz bölümünde bayram sonrasında bu 5 hisse senedi aşırı agresif şekilde gidecek dedik. Yani bu normal bir gidiş olmayacak. İlk bu beşli gidecek. Yani ben buna muhteşem beşli ismini verdim. İzleyenler var zaten. Linkini de bıraktım. Satan ve almayan herkes bin pişman olacak. Benim gördüğüm ve öngördüğüm bu. Bu beşlinin devamı var mı? Var. Bu beşlinin devamına eklemeleri yapacağım. Perşembe günü itibariyle de Sabancı Holding ve Koç Holding'i değerlendireceğim. Bu iki holding çok önemli. Bunda böyle katlaya katlaya bir gidiş beklemiyorum ama kısa vadede bir operasyon bekliyorum. Bunun detaylarını da sizlerle birlikte Perşembe günü akşam saat 8'de katıl butonu hisse senedi özel üyelerimize izah edeceğim. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Bomba gibi başladık bu Nisan ayına. Bu 5 hisseye çok dikkat edeceğiz. Beklediğimiz haber akışları gelmeye başladı. Bize bir fırsat daha verildi bayram öncesi. Ama bunu faize tercih eder misiniz, etmez misiniz? Burası tabii sizin tercihiniz. Orasını ben bilemem. Ben genel görüntü itibariyle borsada kötümser bir senaryo içerisinde değilim. Ve buradaki takip ettiğim o teknik görüntü Çalışacak kanaatimi de koruyorum. Ve bomba gibi de ilerliyor zaten, bir problem de yok. Şu şekilde kabaca çizecek olduğumuzda şurayı yine şöyle işaretleyelim ve sarı renklendirelim. Arkadaşlar durumumuz bu. Yani burayı takip edeceğiz. Sadece şu sağ kanat biraz daha işte bayram arifesine bu denk geldiği için uzuyor. Bunu bu şekilde takip edeceğiz. Burada bankaların ne kadar önemli olduğunu bugünkü hareketle birlikte gördük. Aslında bugün bankaların pozitif olması endeksin şu anda ne kadar güçlü bir duruş sergilediğinin de en büyük örneğidir benim tarafımca bakıldığında. Ve tabii şu anda piyasaya bakıldığında, ekonomi yönetimine bakıldığında, para politikasına bakıldığında enflasyonla mücadele en önemli öncelik meselesi. Hükümet tarafında da bu şekilde zaten. Piyasayla iletişim çok düzgün ilerliyor. Bu bizim borsa yatırımcısı olarak kıymetini bileceğimiz bir ayrıntı. Kurda sakinleşme netleştiği takdirde ki netleşiyor. Burada da yabancı ilgisi giderek artacaktır ve yabancı geliş hızını da burada artırır. Ve seçim yaparken tabii ki enflasyona karşı direnç gösteren sektörleri, kağıtları iyi bir şekilde analiz edeceğiz. Şimdi perakende gıda diyoruz örneğin. Perakende gıdada gitmeyen çok güçlü kağıtlar var. Bunun sebebi 12 aylık bilançolara bakıldığında bir önceki yılın 12 aylık dönemine bakıldığında negatif bir görüntü var. Bununla birlikte tabii fiyat kazanç oranları çok ciddi derecede bu değişiyor. Piyasa bölü defter değerleri aslında ne kadar önemli bir hal aldığını işte burada görebiliyorsunuz. O yüzden malınıza sahip çıkmak, önünüzü görebilmek ve mevcut şirketlerinizin atacağı adımları iyi kestirebilmeniz lazım. Bugün de burada zaten örnekler de vererek gelen haber akışlarını da değerlendirerek analizini yaptık ve sizler adına yine harika bir video olduğunu düşünüyorum. Yılın ilk çeyreğinde çok güzel kazançlar elde ettik. Kâr realizeleri yaptığımız bölgelerde tahmin ettiğimiz dip seviyelerine bayram öncesi ulaşmış durumdayız. Burada da bunu hisselerimizde yine tekrardan gözden geçirdik. Burada ne var arkadaşlar? Bankalar var, enerji var, mühendislik firmaları var. Var da var yani. Burada 5 tane hissemizi değerlendirdik ve farklı sektörleri değerlendirdik. Çünkü öyle olması gerekiyor. Bu hafta bu videoyu 3'e tamamlayacağız bayram arifesi. Çünkü çok önemli. İlla ki önümüzdeki haftanın ilk işlem günlerinde tatil öncesi almak isteyebilirsiniz. Veyahut Perşembe Cuma itibariyle de kafanızdaki soru işaretlerine belki de bir son verdirebilirsiniz. O yüzden hepinizi bekliyorum. Hazırda ay başı iken böyle bir fırsat varken bir düzgün takipte yapabilirsiniz. Kripto tarafına bakacak olduğumuzda bu tarafta maalesef yine olumsuz görüntü devam ediyor. Benim için maaleseflik bir durum yok. Ben size bunun böyle olacağını söyledim.
Yılın son çeyreğine kadar takibe fırsatlara devam dedim. Şimdi siz baktınız, vay Bitcoin yarılanması, işte tekrardan tarihi zirve görülecek. Bu rally başladı, bitmez. Bitcoin düzelttiğinde altcoin rallisi başladı. Başladı mı? Başlamadı. Bundan sonra başlar mı? Şimdi arkadaşlar, Bitcoin dominansına baktığınızda bu hareket çok önemli. Aşağıda bir sarı destek seviyemiz var. Ben kabaca 58 ilk etapta ve 63'ün üzerinde bir dominans görmediğim sürece para girişi beklemem. Zaten siz de beklemeyeceksiniz. FED'e dair faiz indirim beklentileri yılın son çeyreğine doğru kayınca tabi bu tarafta da ne oldu? Para girişi kendini gösteremeyince günlükte böyle aşağı yönlü baskılı hareketleri görmeye başladınız. Şimdi bunlar normal. Kafayı çok takmayın ve kendinizi de çok kaptırmayın. ETF'lerde de son günlerde, son haftalarda çıkışlar var. Tamam, buranın da gazıyla biraz ilerlettiniz. Bu tarafın bir şansı var. Bitcoin tarafının. Haber akışları burayı desteklerse destekleyecek ama çok beklemiyorum. Bunu söyleyeyim. Çünkü negatif bir alana doğru girdi. Şu görüntüyle beraber bakın, bu önemli ve düşüş içinde bir onay istedi burada. Benden söylemesi. Zaten sizler de takip edip görüyorsunuz. Şimdi bir de hemen kısaca Total 2'yi göstereyim ki yani önceki analizleri teyit etmiş olalım. Burada da böyle bir üçgen hareketine girebilirdik. Ben bunu hisse bazlı analizlerde de bu üçgen hareketlerini sert yükselişler sonrasında sizler için birçok hisse senedini değerlendirdim ve noktasal sonuçlar aldık. Bugün de bunun birini zaten yine değerlendirdik. Hatta birkaçını. Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi para çıkışı devam ediyor. Yani para girişi yok. Para girişi olmadığı için haliyle beklentimiz 950 seviyesine, 900'lü seviyelere geri gelmesi ilk etapta. Olur da sarı bölgenin altına gelir isek burada altcoin tarafında bir facia yaşanacak. Çünkü burada Luna krizinin referans bölgesi bu sarı kutucuk. Sarı kutucuğun altı piyasadaki algıyı tamamen değiştirir. Yani buna dikkat edeceğiz. Çok bekliyor muyum? Şu an tabii ki hayır ama bir haber akışıyla birlikte bu iş çok farklı noktalara gidebilir. Yılın başından itibaren 9 aylık bir sürecimiz var dedim. 3 ay gitti, 6 ay kaldı. Ben bunu kabaca bir tahmini hesap yürüterek altcoin analizlerinde bir öngörüyle birlikte bulunmuştum. Orada da 3 tane altcoin analizi yaptık ve tüm katıl butonu üyelerimize onu da açmıştık bilginize. O analiz halen geçerliliğini koruyor.
Burada da bir problem yok bizim açımızdan. Yani siz rally bekliyorsunuz. Buyurun, size hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum ama öyle bir dünya yok arkadaşlar. Zaten önemli referans bölgelerine geldi mi biz de zaten illaki değerlendireceğiz. Biz de riskimizi alacağız. En üst düzeye çıkartacağız. Para çünkü risk varsa kazanır. Ama bunun aksini halen iddia etmeye çalışan varsa ya da buralarda halen çok yüksek beklentileri koruyor iseniz eyvah ki eyvah. İzleyip göreceğiz hep birlikte. Yarın itibariyle enflasyon rakamları saat 10 itibariyle gelecek. Yine oynak olması gereken bir gün. Hem yukarı hem aşağı yönde. Ama hisse bazlı ayrışmalarımız çok önemli. Biz yine mükemmel hisseleri seçmeye devam edeceğiz. Çünkü işimizi iyi takip ediyoruz. Piyasayı, gündemi iyi okumaya devam ediyoruz. Kısa vadede kağıtları baskılanan arkadaşlarımız aklınca tepki göstermeye çalışıyor. Sizi anlıyorum, psikolojinizi anlıyorum. Ama sabır yoksa bu işte para yok. Bunu unutmayın. Ben her zaman söylerim. Seyret, sabret, şükret. 3S politikası uygulayamıyorsan borsada işin yok. Bugün faize gidebilirsin. Hiç problem yok. Arkadaşlar durumlar bu şekilde. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Yarın görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.